Herkese merhaba. Şu anki zamanımızda kilo vermeye çalışan, fazla kilolarından mutsuz, zayıflamaya çalışan birçok insan var. Bu insanlar özellikle diyet süreçlerine çok fazlasıyla geliyor. Özellikle de bilinçsiz bir kesim e, bu tür insanların arasında çok fazla içeriyor. Evet, bugünkü videomuzda zayıflamak isteyenler için günün e, dikkat etmesi gereken en önemli saatlerinden size bahsedeceğim. Bunun için de ilk söyleyeceğim şey tabii ki de akşam saatleri. Ha, merak etmeyin, hemen size akşam beşten sonra hiçbir şey yemeyin gibi bir şey söylemeyeceğim. Tabii ki bu e, sosyal e, medya üzerinde popüler kültüre ait söylenen yanlış söylemler. Evet, gece ikide yatan birisi varsa akşam yemeği beşte nasıl yesin? E, on bir on iki saat kadar aç e, kalınma durumları maalesef ki zayıflama diyetlerinde pek istemeyiz. Çünkü diyette bir sürdürülebilirlik ve süreklilik olmaz. Evet, sizin dikkat etmeniz gereken gün içerisindeki en önemli zaman akşam saatleri. Yani e, normal Türk toplumumuzdan birazcık bahsedelim. Genel olarak ortalama akşam altı yedi gibi bir akşam yemeği ve on bir on iki gibi e, bir yatış serüveni oluyor. Siz akşam yedi gibi yemeğinizi yedikten sonra eğer ki içeri geçip e, çayınızı içerken televizyon karşısında bir şeyler atıştırıyorsanız, evet, bu tarz kişilerin kilo vermesi bir hayli zor olacaktır. Çünkü vücudunuz gece yatağa yattığınızda, yani uykuya daldığınızda sindirim işlemini de devam ettirir, metabolizmanın çalışma işlemini de devam ettirir. Siz eğer ki akşam vakitlerinde tatlı veya şekerli ya da yağ içeren besinleri tüketirseniz bu demek oluyor ki gece metabolizmanız daha yavaş çalışacak, sindiriminiz daha zor olacak. Bu sebeple de e, özellikle yaptığınız diyet içerisinde bile mutlaka bu tür yağ kazandıracak davranışlar kilo vermenizi de zorlaştıracak, yağ kaybetmenizi de zorlaştıracak. Bu yüzden size önereceğim şey şudur. Akşam saat yedi sekiz gibi bir akşam yemeği yedikten sonra özellikle yatmanıza iki üç saat kaladan itibaren kesinlikle yemek yemeyi ya da herhangi bir besin yemeyi bırakacaksınız. Yani şöyle söylüyorum. on ikide yatan birisi varsa akşam saat sekiz buçuk dokuzdan sonra daha ağzına bir şey sürmeyecek. Bu sadece kalorisiz içecekler, hani çay, kahve veya bitki çayları gibi içecekler veya su tüketimi olabilir. Gerekirse süt bile içmeyeceksiniz. Neden? Çünkü onun da kalorisi var. Bu tür şeylere dikkat edenler özellikle kilo verme süreçlerinde olumsuz takılmalarla karşılaşmaz. Bu sebeple bunlara dikkat edin. Akşam yemeğini yedikten sonra özellikle de yatmaya gerçekten sayın yani üç saatiniz varsa artık son üç saat sizin için hiçbir şey yememeniz gereken zaman aralığıdır. Bol bol su tüketerek, bitki çayları içerek kilo verme süreçlerinizi devam ettirebilirsiniz. İkinci bir şeyden daha bahsedeceğim. Özellikle sabah uyandığınızda bol bol su içerek güne başlayın ve ilk öğününüzde mutlaka protein içersin.
Yani yumurta olabilir, peynir olabilir, gerekirse süt veya yoğurt olabilir. Bu tarz şeyleri mutlaka yaptığınız bir kahvaltıya, hatta kahvaltı yapmayanlar için söylüyorum, özellikle öğle yemeğiyle güne başlayıp iki öğünlü bir beslenme yapıyorsanız da mutlaka evden çıkmadan ya da uyandıktan bir saat sonrasında ufak çaplı protein girişi vücudunuza mutlaka yapın. Bunlara dikkat edin. Daha kolay kilo verdiğinizi, hatta kilo verme süreçlerinde çok fazla takılmadığınızı, daha sağlıklı ve daha iyi yağ yaktığınızı bu şekilde görebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.